Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de 365 versiyonlarında kullanmaya başladığımız filtre, sırala gibi formüllerle beraber bir de yeni gelen kırpma aralığı formülünü nasıl kullanırız? Güzel bir uygulama yapalım. Elimizdeki basit bir listede öncelikle bu firma yazan verileri teke düşürelim. Daha sonra bunu bir veri doğrulamayla bir hücreye getirelim. Daha sonra da seçtiğimiz firmanın verilerini buradan ayrı bir alana filtreletelim. Güzel, basit bir uygulama yapacağız. 365 versiyonlarında arkadaşlar kullanmaya başladığımız benzersiz, sırala gibi formülleri kullanacağız. Öncelikle elimizdeki bu listedeki firmaları şöyle yan tarafa bir yere teke düşürelim. Bunun için bildiğiniz gibi Türkçe Excel'lerde eşittir benzersiz diyoruz ve buradaki verileri şu şekliyle firmaları aşağı kadar seçiyorum. Şimdi bunu bu şekilde yaptığımda Enter'a bastığım zaman bakın bu firmalar buraya geliyor. Ama aşağıya yeni bir firma eklediğiniz zaman, örneğin Etki diye bir firma eklediğiniz zaman yeni firma buraya otomatikman gelmiyor. Şimdi bunun için normalde bunu tablo formatına çevirmeniz gerekir. Tablo formatına çevirdiğiniz zaman da formüllerde hücre yerine sütun üzerinde işlem yapmaya başlarız. Bu da kafanızı karıştırır. Şimdi Excel'e 365'e gelen yeni bir formülümüz kırpma aralığı diye bir formülümüz geldi. Kırpma aralığı seçtiğimiz bir aralıktaki boşlukları silen, başındaki ve sonundaki boşlukları silen, aralardaki boşlukları değil, silen bir formül. Onun için formülü şöyle yapacağım. Buraya geldiğimde bakın şöyle diyelim, eşittir benzersiz. Benzersizden sonra aralığı geniş tutacağım. Şöyle yapıyorum. B mesela B3'ten B100'e kadar diyelim. Bunu yapıp Enter'a bastığım zaman doğal olarak bakın en sonunda 0 gelecek. Bu 0 nereden geliyor? Şuradaki B'ye baktığınız zaman B'deki şu alttaki boşluklar direkt bize 0 olarak geliyor. Şimdi bunu engellemek için kırpma aralığı formülünü kullanalım. Bunun için şöyle biraz küçülteyim ekranımı. Bakın burada tekrar şu şekilde yapacağız. Benzersiz formülün içine kırpma aralığını kullanacağım. Bunun için de bakın buraya geliyoruz. Kırpma aralığı diye yeni bir formülümüz var. Yakında tüm 365 versiyonlarına gelecektir. B3'ten başla ve nokta koyuyorum. Dikkat edin, çok ilginç bir kullanım. B100'e kadar olan B3, B100 aralığındaki B3'ten sonraki boşlukları sil anlamına geliyor bu. Enter'a bastığım zaman bakın tabii çift parantez sondaki 0 gördüğünüz gibi gitti. Şimdi bunu tekrar açıklayayım. Burada kullandığımız nokta işareti B3'ten sonraki B100'e kadar olan boşlukları sil demek. Yani B3'ten başla. Nereden itibaren boşluğa başladın? B10'dan. B10'dan itibaren geri kalan B100'e kadar olan boşlukları sil demek. Bu şekilde kullanım. Şimdi bakın bir denemesini yapalım. Şuraya gelelim. Tekrar şuraya bir etki yazayım.
Etki yazdığınız zaman gördüğünüz gibi buraya otomatikman geldi. Şimdi burada bir de buna sırala yapalım. Tekrar formülü daha iyi görün. Şöyle yukarı gelelim. Bunun başına bir de sırala formülünü kullanalım. En sona gidelim. Tekrar parantezi kapatalım. Enter'a bastığınız zaman da bunlar sıralı bir şekilde gelsin. Şimdi buradaki veriyi veri doğrulamayla getireceğiz ama önce şuradaki başlıkları buraya alalım. Burada da başka bir dert var. Şimdi ben bunu buradan kopyalayıp şu şekliyle yan tarafa alabilirim. Ama buraya örneğin şunu şöyle 3. çeyrek diye yazdığınız zaman bakın direkt buraya yazdığınız ifade buraya yansımaz. O zaman bunu geniş seçip yapmak lazım ya da şuraya gelip eşittir diyerek bunu şöyle almak gerekir. O zaman da şöyle yaptığınızda boş yerler bakın 0 olarak gelir. Şimdi bunun için de gene şöyle bir formülümüz var. Eşittir. Düşey yığı diyelim. Ve şuradaki aralığı şöyle genişçe seçeyim ve Enter'a basayım. Bakın buradaki aralığı olduğu gibi buraya getirdi. Hatta bunu şöyle biraz daha şuraya alalım. Nereye kadar olsun? G2'ye kadar olsun. Bunu da şöyle gelip F2 değil G2 yapalım. Şimdi burada da aynı sorunumuz var. Buradan bakın bunu temizlediğiniz zaman 1-2 çeyrek geliyor ama şuradakiler 0 olarak geliyor. Niye? Buralar boş. O zaman burada da bakın kırpma aralığını kullanayım ben. Buraya geliyorum tekrar. Kırpma aralığını tekrar buradan seçiyorum ve A2'den başla A2 G2 aralığında şurada nokta koyduğunuz zaman aynı mantık. A2 doluysa geç, A3 doluysa geç, B2, C2, D2 doluysa geç. G2'ye kadar ki artık nereden itibaren boşluk bulduysan orayı sil anlamına gelen bir şey. Çift formül, çift parantez. Bunu yaptım. Şuradaki biçimi alalım hatta. Şöyle biçimi alalım. Şuralara uygulayalım şimdilik boş kalsın. Okey. Şimdi bakın buraya geldim. Şöyle 3. çeyrek yaptığım zaman dikkat ederseniz oraya artık 3. çeyrek şeklinde otomatikman geldi. Gelip burayı temizlediğiniz zaman direktman buradan kalktı. Peki bunu şimdi şöyle çizgiden tutup aşağıya alayım. Firma değerini de tekrar kontrole basıp bakın çizgiden yukarı doğru aldım. Buradan da şu başlığımızı buradan kopyalayalım. Hatta buraya bakın sağ buton özel yapıştırın yanındaki kaynak sütun genişliğini koru diyerek şuradaki genişlikle aynı yapalım. Buraya da veri menüsünden veri doğrulama. Şimdi burada herhangi bir değer yazan yerden listeyi seçeceğiz. Kaynak kısmına eskiden bildiğiniz gibi gelip şöyle şurayı tarardık. Gene tarayabilirsiniz ama hiç buna gerek yok. İlk hücreye tıkladıktan sonra diyez koyduğunuz zaman, şu şekilde bir hashtag koyduğunuz zaman artık yeni versiyonlarda yeterli bu. Tamam dediğinizde buraya bakın sıralı şekilde geldi. Şimdi buraya tekrar yeni bir firma yazayım.
Bakın buradaki sıra değişti. Şimdi buraya bakalım. Buraya tıkladığınız zaman da bakın aynı firma buraya geldi. Şimdi buradaki veriyi tekrar siliyorum. Şu şekliyle geldi ve buradan da bir tekrar şöyle seçim yapalım. Buradan bir seçim yaptığımız zaman seçtiğimiz firmanın şuradaki verilerini buraya getirmemiz lazım. Şimdi bunu aynı şekilde genişçe seçmeliyiz. A2, G2 aralığı şeklinde. Bunun için ne yapacağız? Eşittir filtre. Filtrede nereyi filtreleyeceğim? Bakın şuradan gelip G'ye kadar, şöyle aşağı kadar şu şekliyle 100'e kadar örneğin seçelim. Şu şekliyle geniş bir alan seçtim. Bu tabloyu filtrele, noktalı virgül. Peki şartım ne? Şuradaki firmadan bakın A3G127 ya, buradan da B3'ten B127'ye kadar seçmelisiniz. Bu aralıklar eşit olmak zorundadır Excel formüllerinde. Bu aralıktaki değer neye eşit? Eşittir diyoruz. Ve şuradan çıkalım. Şu değeri seçelim. Parantezi kapatalım. Enter'a bastığınız zaman bu değerler bakın direkt geldi. Şu şekliyle bunlar binlik basamaklarına geldi. Şimdi buradan firmayı değiştirirsem bakın buradaki firma değerleri de otomatikman tekrar değişiyor. İstediğimi yaptım. Filtre formülünü kullanarak buradaki değerleri bulduktan sonra şuradaki sıfırları silmemiz lazım. Bunun için arkadaşlar bakın şuradaki formülün başına bu sefer direkt başta kullanalım. Kırpma aralığı yazın ve en sona gidin. Parantezi otomatikman kapatın. Bu alttaki ve sağdaki boşluklar otomatik olarak silecektir. Enter'a bastığınız zaman bakın buradaki değerler otomatikman silinecektir. Şöyle şunları seçip binlik basamaklarını ayıralım. Ctrl Shift üstteki 1. Şimdi buraya geliyoruz. Şuraya da bunun 3. çeyrek rakamlarını yazalım. Bakın şuraya 3 yaptığım zaman buraya da basitçe şu rakamların çarpı diyelim 1,23'ü %23 fazlasını bulalım. Aşağı çektiğim zaman rakamlar buraya gelecek. Binlik basamaklarını ayırayım. Bakın buraya da 3. çeyrek rakamları otomatikman yansıdı. Excel'de yeni versiyonlarda kullanmaya başladığımız bu kırpma aralığı formülüyle beraber artık çok daha tablolarda geniş aralıklar seçmede işi kolaylaştırıyoruz. Excel tablolarının şişmesini de engelliyoruz. Dosya boyutlarının büyümesini de bu formülle beraber engelliyoruz. Burada dikkat ederseniz şuradaki aralıkta da şeklinde kullandık. Buradaki değerde B3'ten itibaren, yani şuradan başla, şuradan itibaren alttaki boşluğu alma demek. Bu ilginç bir kullanım kırpma aralığının. Burada ise kırpma aralığı formülünü gördüğünüz gibi en başta kullandık. Bu da baştaki ve sondaki boşlukları otomatikman al demek. Bunu burada da benzer şekilde kullanmak mümkündü.
Bu şekliyle 365 versiyonlarındaki sırala, filtreleme, benzersiz ve kırpma aralığı formülünü de kullanabiliyoruz. Kırpma aralığı çok yeni bir formül. 365'lerde yeni kullanmaya başladığımız bir formül. Yakında tüm Excel 365 kullanıcılarına gelecek de bir formüldür. Gördüğünüz gibi bu şekilde benzer örnekleri kendiniz de yapabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda tekrar görüşmek üzere.